He, anlat bakayım şimdi.
Ha. Ha, kırmanı buğda, buğda, arpa değil ha. Arpa ayrı İrfancığım ya. Yok, yok. Kime? Suya. Suya? Çağırayım mı? Ha, şimdi geldiler, ben bilemedim.
O İshak değil, Zara'daki İshak.
He, var mı telefonu?
Var.
Ver. İrfan'ım, sen ne ettin baba?
Vallahi iyiyim ya. Ne, ben de şeye gittim. He?
Evet.
Boyattım, cilalattım.
He.
Dün akşam da vallahi yorulduk. 11'e kadar çalıştık ya. Yerine koyduk eşyaları. Boyayla cila yaptırdım tavanları. Vallahi yoruldum ya. Öyle kadar yoruldum ki az daha sandalyede yuvarlanıyordum, düşüyordum, kafam kırılacaktı vallahi.
Akşam geldin.
Nereye? Ya şeye gittim işte, İmranlı'ya gittim. Oradan da geldim. Bugün de şeye gittim işte.
Sen nerede?
Ilıca gittim. Annemi kaydettim eve.
Beton attık da oradaydı beton.
Telefon.
Ha, oradaydı.
Ben de hep dedim ki evin bu tarafına yapıyor herhalde, mezar tarafına.
Ora İsmet abi.
He he, aşağı tarafa yaptı değil mi?
En aşağı.
He, tamam, oraya bakarız. Şu adamın yanına gidelim.
Beton attı, yeni beton attı.
Gördüm arabayı, arabayı gördüm ben.